Merhaba arkadaşlar. Kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Bugün eşimle birlikte erişte yapmaya karar verdik. Ee, dün biraz yaptık. Kalanını da bugün tamamlayacağız. Hep beraber buyurun erişte yapalım.
Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Evet, biz uzun bir aradan sonra <laughs> yeniden ekranların karşısına geçtik. Bugün eşimle beraber eşimin söylediği gibi erişte yapacağız. Dün biraz yapmıştım. Deneme eriştesi çok lezzetli oldu. Dedik ki birazcık daha yapalım beraber. Onun için ben şimdi yumurtaları kırmaya başladım. Hem yapıp hem tarif de verebilirim arkadaşlar. Vallahi bol yumurtalı, çok lezzetli bir erişte oldu dün yaptığım. Az önce eşimin gösterdiği. Değil mi canım, nasıldı?
Lezzeti çok güzeldi.
Akşam hemen haşladık yedik yani.
Evet.
Şöyle bir kabın içine yumurta kırıyorum. on beş tane yumurtadan yapacağım bugün. Ee, dün dört yumurtadan yapmıştım. Bugün on beş yumurtadan yapıyorum. Yumurtanın ölçüsünde su ekleyeceğim arkadaşlar. Ondan sonra da ne kadar un alırsa ona göre un katacağım. Öyle bir erişte yapacağım. Çok az da irmik ekleyebilirim. İrmik de çok yakışıyormuş. Hadi şimdi hep beraber bunları ekleyelim. Birbirine katalım.
Hı hı.
Evet arkadaşlar, önce unumuzu eleyerek bir kaba alıyoruz. Başka bir kaba. Böyle. Unu ne olursa olsun her zaman için elemekte fayda var. Kek, poğaça yaparken, özellikle kek yaparken, pasta yaparken ne kadar çok elenirse un o kadar iyi olur. Şöyle un azıcık daha koyacağım. Ondan sonra yetmezse alacağım. Burada kaç kilo un var ölçmedim, bilmiyorum. Göz kararı oluyor tamamıyla. Sadece yumurtasıyla suyunu ölçülü koyacağız arkadaşlar. Şimdilik bu kadar yeter herhalde, değil mi canım? Evet arkadaşlar, hamuru yoğurduk. Sağ olsun eşim güçlü kuvvetli bir şekilde yoğurdu. Son noktada da ben elime aldım, biraz yoğurdum. Güzel özlü bir hamur yaptık. Ondan sonra hamurda yarım saat dinlendirdik. Şimdi sıra geldi hamuru bezelere ayırmaya. Şöyle un serpmiş olduğum tahtaya hamuru koydum. Şöyle parçalayacağım. Artık ne kadar açabiliyorsanız, çok büyük açmanıza gerek yok. Ufak bezeler alıp daha ufak ufak açabilirsiniz kendinizi yormadan. Nasıl işinize geliyorsa arkadaşlar, kolayınıza nasıl geliyorsa o şekilde yapın.
Aslında tezgahta yapacaktım ama oturarak yapmaya karar verdim. Umarım pişman olmam. <laughs> Ben de çok büyük bezeler almayacağım.
Kız kardeşimin yanında.
Şöyle bezeleri alıp tekrardan aldığım hamur kabına koyacağım. Şöyle un serpeyim biraz da.
Hamur ne kadar tatlı gözüküyor maşallah.
<laughs> Hamur güzel oldu maşallah. Yoğun bir hamur oldu. Tahtanın dolusu açmak istiyorsanız eğer yufkaları çok daha büyük bezeler alın. Ben şöyle birazcık daha ufak olsun istedim. O yüzden çok büyük yapmıyorum. <coughs> Evet arkadaşlar, hamurları bezeledim güzelce. Biraz büyük bezeler aldım. Şöyle size de göstereyim. Şöyle şöyle bezeler aldım. Sonra bu boyda açıyorum. Kalınlığı da tabii ki de biraz kalın oluyor. Çünkü bu makarna olacak, o yüzden. Böyle güzelce açtım. Böyle oklavama doluyorum. Eşim de sağ olsun yardımcı oluyor. Eşime veriyorum. O da götürüp seriyor. Yerine orada kurumaya bırakıyoruz. İsterseniz saçta şey yapabilirsiniz, siz de kurutabilirsiniz. Ama ben böyle doğal kuruduğu zaman daha çok seviyorum. Biraz zor kuruyor burada ama <laughs> yine de kuruyor.
Şöyle. Tam da böyle pencerenin önüne de e, serdim. Orada koltuğun üstünde güzelce çarşafları temiz, sofra bezlerini yaydım. Arkadaşlar. Böyle çok un almadan böyle azar azar un ilave ederek güzelce açıyorum. Önce biraz merdane ile açıyorum. Çünkü gerçekten e, sert bir hamur. Normal börek hamurları gibi değil. Ver canım, teşekkür ederim. Nasıl canım, diğerlerine baktım, bir kuruma ibaresi var mı kenarında köşesinde?
Çok hafif, evet.
Var mı? Ha. Daha sonra onları ters düz yapacağız. Ondan sonra o şekilde e, kesme kıvamına gelinceye kadar kurutacağız. Çok da kıtır kıtır olmayacak tabi. Evet. Merdane yardımıyla bu şekilde açınca daha iyi oluyor arkadaşlar. Çünkü gerçekten zor yani diğer türlü. Evet arkadaşlar, ben hamurları açayım. Hepsini bitireyim. Ondan sonra tekrardan görüşelim. Evet arkadaşlar, hamurları açtık güzelce. Hepsini. Kuruyanları kesmeye başladık. üç tane beze kestik şimdi. dört ve beşinciye geçtik. Şimdi burada istediğiniz ebatta ince ince ya da kalın kalın doğrayabilirsiniz. Genelde ince yaparlar ama ben birazcık böyle hem enli hem de kalın seviyorum. Daha lezzetli gibi geliyor bana. O şekilde doğradık biz arkadaşlar. En sonunda göstereceğim onu da. Evet, ekmek tahtam kesilmesin diye doğrama tahtasının üzerinde kesiyorum. Böyle. Ay inşallah diğerleri de hızlı bir şekilde kurur da hepsini yaparız güzelce. Doğraması da çok zevkli. Değil mi canım?
Evet. Güzel kurumuş ya.
Maşallah. Dur bakalım. Böyle katlaya katlaya. Önceden daha farklı kesiyorduk. Uzun uzun kesiyorduk. Ne uğraşırdık. Şimdi böyle daha pratik şeyler çıktı vallahi. Pratik kesme şekilleri. İki parmak, üç parmak o size kalmış bir şey dediğim gibi. Kenarlarını yine çorbalık yapıyoruz. Çorbalık için ayırdık.
Yalnız azıcık daha kalsa doğranmayacakmış yani. Hemen kuruyup geçiyor. Kenarlarını da en son yapacağım. Bazıları enli olmuş, bazıları dar olmuş. Olabilir. Hiç önemli değil. Zaten kendimiz yiyeceğiz. Değil mi canım?
Evet. Bence çok güzel olmuş. Boyutları, ebatları. Çok güzel kurmuş ama maşallah.
Maşallah. Yalnız diğerleri bu kadar kuru değil ama yine de getireceğim yani.
Getir getir.
Yoksa kalırsa çok takır takır kuruyacak. Dün hiç kurumamıştı.
Bilmem.
Kuruyanlar şöyle alalım. Hamuru aldığım yere de geri götürüp seriyorum arkadaşlar. Bu doğradıklarımızı. Şu kenar köşeye de çorbalık olarak ayırıyorum. Güzel oluyor. Yeşil mercimekle falan çok lezzetli oluyor. Bilmiyorum hiç yapıyor musunuz yapmıyor musunuz ama. Ya da yoğurt çorbasının içine falan katınca çok lezzetli oluyor. Siz yapıyor musunuz yapmıyor musunuz? Siz nasıl yapıyorsunuz arkadaşlar? Siz de yorumlara yazın. Biz de değişik tarifler öğrenelim. Bilmediklerimizi öğrenelim. Her yörenin usulü çok farklı çünkü. Mesela ben şey yapıyorum. Bunu böyle haşlayıp güzelce yağda kavurup üzerine de güzel bir kıymalı sos hazırlıyorum. Allah mantıdan daha lezzetli oluyor yani, öyle söyleyeyim. <laughs> Mantı bu kadar lezzetli olmuyor. İlla hamur açıp da içine kıyma koymak zorunda değiliz.
Şunları da çorba yapayım. Alacağım sen de oraya sıyır. Onları bir şey yap, elden geçir şöyle. Yine bazen yapışanları olmuş olabiliyor. Bunlar da böyle öyle gelişi güzel, ufak. Ufak tefek doğruyorum. Kameranın da tersinde kaldım herhalde ama.
Güzel, burada şey yok ya.
Hı?
Pek yapışan yok.
Yok mu? Şuna baksana, kenarlar nasıl kurumuş ya. Doğranmıyor bile, hemen parçalanıyor. Çok kurumuş.
Kaç tane kaldı?
Ay saymadım vallahi. İşte beş tanesini yaptık. En fazla altı yedi tane falan vardır. Ama yok herhalde o kadar ya. Ama çabuk oluyor maşallah ya. Şöyle. Onu götüreyim. Çekilmesin diye. Şunları da atalım beri getir. Evet arkadaşlar, biz böyle bunları keseceğiz. En sonunda da yine gösteririm size. Ben şimdi yine bir hamur getireyim. Bunu götüreyim, oraya dökeyim. Sonra görüşelim yine. Evet arkadaşlar, erişteyi yaptık, bitirdik. Hepsini yaydık buraya. Şunları da çorbalık diye yaptım böyle. Biraz daha ufak da doğrayabilirsiniz. Yani dediğim gibi bunlar e, şart değil yani bu boy. Ben birazcık daha böyle kalın, büyük seviyorum. Evde yaptığım zaman da kocaman kocaman oluyorlar ama küçük küçük olunca çok şişmiyorlar. Onun farkındayım. En azından böyle olduğu zaman göze de geliyor, dişe de geliyor. Çok da güzel oluyor. Böyle birkaç gün burada kurutacağım arkadaşlar. Buradan güzel bir hava alıyor. Pencerem açık zaten gece gündüz. Güneş de gördüğünüz gibi Çok güzel. Hatta şu ilk koyduklarım baya baya e, kurudu yani, çekildi. Ama yani e, kurutacağım yani birkaç gün ellemeyeceğim. Burada kalacaklar. Böyle arkadaşlar. Bugün de böyle bir hazırlık yaptık eşimle beraber. Sağ olsun bana yardımcı oldu. Beraber hamuru yoğurduk. Beraber e, ben açtım. O serdi, yaydı. Burada kurumasını sağladı. Beraber de doğradık. Allah nasip ederse inşallah ölmezsek beraber de ağız tadıyla yeriz inşallah. Hep beraber bir gün pişirdiğim zaman da çekmeye çalışırım arkadaşlar. Şimdilik bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.